Kuruluşunun altmış dördüncü yılını kutlayan Türkiye'nin ilk Eczacılık Fakültesi Ankara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi bünyesinde üç B Üretim Ar-Ge Laboratuvarı'nın açılışı gerçekleştirildi. Üniversitemiz Eczacılık Fakültesi öğrencisi Furkan Şenyurt'un annesi Yasemin Şenyurt'un babası merhum Ömer Parlak adına üç D yazıcı bağışında bulunduğu üç B Üretim Ar-Ge Laboratuvarı'nın açılışı rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, rektör yardımcılarımız, Eczacılık Fakültesi dekanımız, genel sekreterimiz, daire başkanlarımız ve öğrencilerimizin katılımıyla yapıldı. Rektör Ünüvar açılışta böylesine hayırlı bir işle babasının adını yaşatan Yasemin Şenyurt'a teşekkür etti. Ünüvar, Eczacılık Fakültesi öğrencilerinin artık üç boyutlu yazıcıdan istifade ederek öğrenim göreceğini belirtti.
Türkiye'nin en önemli eczacılık fakültesidir. Burada binlerce eczacı yetişti. Bugün Türkiye'de bulunan yaklaşık otuz bin civarındaki eczacının yedi sekiz bin civarındaki eczacısı Ankara Eczacılık'tan mezundur. İnşallah yeni mezun olanlar, e, bu aleti kullanacaklar. E, şu anda eczacılık yapanlar da inşallah bu üç D, üç boyutlu yazıcıdan istifadeyle çok önemli üretimler yapacaklar ve hayır dua alacaklar.
Eczacılık Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor Asuman Bozkır ise üç B Üretim Ar-Ge Laboratuvarı'nın lisans düzeyindeki öğrencilerin çalışmalarına yardımcı olacağını kaydetti. Bozkır bağışlarıyla böyle bir konuda öncü oldukları için aileye teşekkür etti. Yazıcıyı bağışlayan Yasemin Şenyurt da ne diyeceğini bilemediğini ifade ederek babam hayatta olsaydı böyle bir şey yapmayı çok isterdi ifadesini kullandı. Konuşmaların ardından kurdele kesilerek açılışı gerçekleştirilen laboratuvar gezildi. Laboratuvarda yapılacak çalışmalar hakkında ilgililerden bilgi alan rektör Ünüvar, daha sonra fakültenin altmış dördüncü kuruluş yıl dönümü kapsamında düzenlenen geleneksel yemek programına katılarak mezuniyetlerinin ellinci yılını kutlayan Eczacılık Fakültemiz mezunlarıyla bir araya geldi. Program sonunda fuaye alanında hazırlanan alanda anı fotoğrafı çektirildi.